Merhaba kıymetli arkadaşlar. Bugün size ne anlatacağım? Bugün hemen çok kısa bu oluşturduğumuz uygulamanın cep telefonumuzdaki ikonunu ayarlamayı göstereceğim. Arkadaşlar onun için şunu yapıyorsunuz. Uygulamamızın içindeki config.xml dosyamızı açıyorsunuz ve buraya şu 4 parametreyi, 4 etiketi buraya yerleştiriyorsunuz. Girdiği diyelim ya da daha doğrusu. Düşük yoğunluklu cihazlar için bir ikon, adı işte ikon 36 bdpi.png PNG. Orta yoğunluklu, yüksek yoğunluklu, daha da yüksek yoğunluklu cihazlar için. Icon 96 xhdpi.png. Bu sadece buradaki dosyanın adı. Burada tabii aynı zamanda şunu söylüyor. 96'ya 96 piksel olsun diyor. Koyacağınız fotoğraf 72'ye 72 olsun, 48'e 48, 36 36. Bunları nereye yerleştiriyorsunuz? Raised icon, Android, icon 36 falan filan. Yani şuraya arkadaşlar. Şuradaki dosyalarınızı böyle oluşturuyorsunuz. Oluşturduktan sonra mesele tamamdır. Uygulamanızı build edip telefonunuza yüklediğinizde telefonunuza ilk görünen ikonlar burada koyduğunuz ikonlar olacak. Bu videomuzda böyle bu kadar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın. Çok takmayın. Her şey olacağına var arkadaşlar. Her şey insan olduğu için. Takmayın. İyi günler. Bay bay.